20. yüzyılın en önemli sanatçılarından biri olan Henri Matisse 31 Aralık 1869 yılında Fransa'nın Nice kentinde doğdu. Liseyi doğduğu şehirde bitiren Matisse, hukuk öğrencisi olarak Paris'e gitti. Ama bu koskoca sanat şehrinde ne bir sergi gezdi ne de bir müzeyi ziyaret etti. 21 yaşında doğduğu şehre geri dönene kadar resim sanatıyla hiçbir ilgisi olmadı. Fakat ağır bir hastalığa yakalanması hayatının akışını tamamen değiştirdi. Uzun dinlenme sürecinde vakit geçirmesi için annesinin hediye ettiği resim malzemeleriyle resim sanatına tutkuyla bağlandı. Babasının tüm itirazlarına rağmen 1895'te Güzel Sanatlar Okulu'nun sınavını kazanarak resim eğitimi almaya başladı. Oluşturduğu resim tarzında renkleri tuvalinin üzerine doğrudan boya tüpünden çıkardığı haliyle sürüyordu. Bu o zamana kadar sanatseverler için alışılagelmiş bir şey değildi. Her tablosu asılı bulunduğu duvarda bir renk bombası şiddetiyle patlıyor, birbirine zıt karşıt renkleriyle gözleri hırpalıyordu. Sanat eleştirmenleri onun bu tarzını oldukça vahşi buldu ve yırtıcı hayvan anlamına gelen Fauve ismini verdiler. Böylelikle 1906 yılında Henri Matisse ile beraber Fovizm sanat akımı ortaya çıkmış oldu. Gerçeği olduğu gibi aktarma kaygısı olmayan Matisse, kendine özgü resim tarzıyla dünyanın en tanınmış ressamlarından biri oldu. Matisse ömrünün son yıllarında yağlı boyadan uzaklaşıp rengi ve biçimleri sadeleştirmek amacıyla çeşitli renklerdeki kağıtları keserek yine farklı bir kolaj sanatı ortaya koyuyordu. Hadi renkleri ve doğayı kendi perspektifinden yorumlayan Matisse'in kolaj çalışmalarına biz de bir etkinlikle katılalım.
Tekrardan merhaba çocuklar. Etkinliğimizi yapmak için ihtiyacımız olan şey bir resim kağıdı. Ben siyah tercih ettim. Siz beyaz da kullanabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir renkte bir resim kağıdı olabilir. Ve renkli el işi kağıtlarına ihtiyacımız olacak. Bizim el işi kağıdımız yok ki ama dediğinizi duyar gibi oldum. Gazete kağıtlarını kesebilirsiniz, dergilerden kesebilirsiniz, eski kitaplarınızı kesip etkinlikte kullanabilirsiniz. Bir stik yapıştırıcıya ihtiyacınız olacak ve bir makas. Tabii ki sizin kullanacağınız makas çocuk makası olmalı.
Henri Matisse'in biz son döneminde yaptığı renkli kolajlardan esinleneceğiz bu çalışmada. Ve renkli kağıtlarımızı çeşitli geometrik formlarda ya da içinizden geldiği gibi hayal gücünüzü kullanarak çeşitli şekillerde kesiyorsunuz. Bununla şu anda vakit kaybetmeyeceğiz. Ben daha öncesinde şekillerimi kesmiştim. Bunları yine yaratıcılığıma göre sayfamda orantılayarak yan yana getiriyorum. Mesela diyorum ki bu şöyle olsun ya da hoşuma gitmedi diyorum bu benim. Bunu biraz alta alayım. Bunu yukarıya alayım. Sonra şurada biraz mor kullanayım ama bu moru böyle dik değil, birazcık yatay tutsam daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Tekrar moru turuncunun altına biraz sıçrattım ve şuraya birazcık yeşil istiyor gibi sanki. Yönünü şöyle yapabilirim. Başka neler yapabilirim? Şöyle bir dairesel şeklim var. Onu da hadi şuraya koyayım. Ve bir martı gibi bir şeklim var. Onu da böyle koydum. Şuralara biraz daha ufak şekiller koymak istiyorum. Tabii bunları birazdan yapıştıracağım. Aldım bunu. Şöyle şurası biraz istiyor. Ve şu maviyi nereye koysam acaba? Burada tamamen size bağlı. Benimkinin aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Herkes kendi resmini oluşturacak ve emin olduktan sonra kenarlarından kaldırıp yapıştıracak. Bu kadar. Evet, ben çalışmamı tamamladım. Bence çok harika bir soyut çalışma oldu. Bunu nereye assam acaba? Bence salonumda kütüphaneme çok yakışacak sevgili çocuklar. Sizler de etkinliklerinizi yapıyorsunuz ve bana fotoğraflarınızı yollarsanız çok mutlu olurum çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.